Merhaba arkadaşlar. Şimdi Clash Royale oynuyorum. Yine Clash Royale oynuyorum arkadaşlar. Destem buydu. Evet arkadaşlar, maçıma gireceğim. İki tur atacağım bu sefer. Basit. Ben bir alta çıkacağım. Destek mini Pekka. Üç şeyle ne yapacak bu? Üç iskelet. Yani iskeletlerle. He, bir sürü şey yapılmış. Burada Leri var. Neyse. Bir tane okçulara karşı ben. 7 iksir kullanıyorum. 3 iksirlik bir şeye. Neyse, kule halleder. Bu 3 iskelet bana göre hiçbir işe yaramıyor. Yani iskeletler. Neyse. Koç birincisi mesela. Hata çıktı. Onlar sen hiçbir şey yapamazsın. Hadi koş. Ha, koç birincisine koş dedim. Koş. Ha. Sen ona bir saldırırken o iskeletlere kule. Sen gidiyorsun. Kule gitti. Hadi. Okçular oklara karşı hemen ölüyor. Ok ok ölüyor. Madenci sen bir şunu kır. Bu niye böyle ki? Bu madenci. Aha, madenciyle bir hile buldum ben. Aklımda, bakalım olacak mı? Bakalım o hile olacak mı? Yalnız kulemiz hiç hasar görmedi. Madenci. Madenci ne zaman geliyor? Ah, domuz bey. Heh, burada madenci. Hile buldum. Böyle. Bakalım olacak mı? Olmadı. Ama öyle gidiyordu o madenci. Bu nasıl kuleye kadar gidiyor? Allah'ım.
Bunda iki tane bina var. 6 iksirlik bina hiç gördünüz mü? Ben gördüm. O da iksir toplayıcısı. O kadar 6 iksir gidiyor ama size bir iksir veriyor. Neyse, kule hiç çok az hasar gördü bizim. İki tur atacağım ben. Şurada bir sandığımız var. Video çekince bir bok gelmiyor. Aha. Bir de ben short video yükleyeceğim. Eğer şuna ulaşırsam. Ne? Ben buna işte ben bunu alırsam short video yükleyeceğim. Bunu açıyorum falan diye. Arkaya da ses falan koyarım. Ne ses koyayım, yorumlara yazın, istediğiniz gibi olsun video. Mağaradan önce de minik hasar verir. Yine pek kanalda ortalık karıştı değil mi? Neyse, önemsemeyeceğim. Ez geçeceğim. Kulesi seviyor. Kıvılcım mı? Ben Kıvılcım'a karşı çok güçsüzüm ama. Kıvılcım'a karşı çok güçsüzüm ben. Ya 1K hasar vuruyor şu Kıvılcım. Sinir oluyorum ya Kıvılcım'a. En sevmediğim kart. Of, keşke bende de olsaydı. Kıvılcım'a savunmam okçular ve madenci. Of. Az önce 2027 olmuştu. Gördünüz mü? Of. Of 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 of. Arkadaşlar, bu videoda ben yenileceğim. Bir turda kaybettim, bir turda yenildim. Ay, kazandım. Hayır lan. Mini Pekka 1K hasar. Kıvılcımdan az hasar vuruyordu. Ya o hayır. Kurtarmam lazım. Roket var mı acaba?
Ben evrimli okçuyu zaten onun için attım rakip. Onun için attım ben. Ben sürekli her şeye kuleden başlayacağım. Kuleden başlayacağım. Kuleyi koruyacağım. Her şey kuleden. Kulemiz hasar görmemeli çünkü. Hayır. Ya, hayır hayır. Kıvılcımdan sinir oluyorum. İlla ki madenci atacaktım. Koç birincisi. Her şeyin canı fazla. Sonra da okçuların canı. <laughs> Lan. Arkadaş kazandı. Kendinize güvenin, böyle yenilecek gibi oluyorsunuz ama kazanıyorsunuz. Hı, neyse. Da domuz birincisi, hayır. 9 seviye olman gerek. Bir daha yapayım. Yok, bir daha yapmayayım. Arkadaşlar, hatta ben bunu ender yapayım. İşte arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Yani bu arada şununla ilgili ses ben buldum. Opam God. Ay hayır. Hep kullandığım ses vardı ya, işte ben bulurum o kendi. Yorumlara yazmanıza gerek yok. Güle güle.